Peki Galatasaray'la devam edelim. Galatasaray'da da dün sıcak saatler yaşandı. Fatih Terim Mustafa Cengiz buluşması gerçekleşti. O görüşmede neler yaşandı demeden önce son dakika gelişmemiz ekranda yerini aldı. Galatasaray'a Belhanda'dan kötü haber. Faslı oyuncu Ankaragücü maçında forma giyemeyecek. Emre Kaplan muhabir arkadaşımız telefon attığımızda. Emre, detaylar sende. Belhanda'dan kötü haber başlığının altını nasıl dolduracağız?
Evet Ceyda, senin de söylediğin gibi Erzurumspor maçında bir problem yaşamıştı Belhanda. Sol üst arka adalesinde ağrı hissettiği ve sonrasında M R'ının çekildiği bugün kulüp tarafından açıklanmıştı. M R sonucu itibariyle sol üst arka adale grubunda hafif orta derece zorlanma tespit edildi ve bu şu demek oluyor: yaklaşık on günlük iki haftalık bir tedavi sürecine ihtiyaç duyacak Belhanda yeniden sahalara dönmesi için ve bu tedavi süreci de Ankaragücü maçının da tarihini kapsıyor. Bu nedenle hafta sonu Ankaragücü karşısında oynaması beklenmiyor. Younes Belhanda'nın tabii hafta boyunca tedavisi uygulanacaktır. Sağlık heyeti yoğun bir programla Belhanda'yı hazır hale getirebilmek adına çalışmalarını sürdürecektir. Ama şu anki görüntüde öngörülen tedavi süreci itibariyle dediğimiz gibi on gün ile iki hafta arasında sahalara dönmesi bekleniyor Belhanda'nın. Bu öngörülen tedavi süreci içerisinde de oynaması pek mümkün gözükmüyor Ankaragücü mücadelesinde. Bir kere daha tekrarlayalım. Kulübün de yaptığı açıklama Erzurumspor maçının ardından sol üst arka adalesinde ağrı hissettiği ve sonrasında M R'a girdiği şeklindeydi. M R sonucu itibariyle de sol üst arka adale grubunda hafif orta derecede zorlanma tespit edilmişti Belhanda'nın. on gün ya da iki hafta kadar bir tedavi süreci öngörülüyor ve Ankaragücü maçında oynaması da çok mümkün gözükmüyor faslı oyuncunun.
Emre Kaplan'a kolay gelsin diyelim. Gelişmeyi bizlerle paylaştı, detaylarını aktardı. Belhanda görünen o ki iki hafta sahalardan uzak kalacak. Büyükşehir Belediye Erzurumspor mücadelesinde kaptan olarak çıktığı maçta e, performansıyla adından söz ettiren Belhanda hemen akabinde Ankaragücü maçında forma giyemeyecek gibi görünüyor.
Evet, sıkıntı. Ee, yani Galatasaray, çünkü en azından Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçında iyiydi. Şimdi biz hep çok, ben kendi adıma çok eleştiriyorum Belhanda'yı.
Evet.
Özellikle çok basit yapması gereken şeyleri çok zora soktuğu ve yapamadığı için e, veyahut da her oyunu çok ciddiye almadığı için. Ciddiye almaktan kastımız şu, yani aklı havada oynamak değil.
Hı hı.
E, mesela geçen sene e, Ankaragücü maçını pandemiden sonra hatırlamak, hatırlayabilenler hatırlasın, öyle <laughs> ifade edelim. Rica edelim, hatırlamasını rica edelim. Veyahut da yine ligin ilk yarısında oynanan e, yani yani Ankaragücü maçı, on kişilik Ankaragücü'nün Kitsu'yla bulmuş olduğu gol öncesi Belhanda'ya bakın.
Herkes senin gibi kaydetmiyor. <laughs>
Belhanda'nın böyle yedirdiği yedi sekiz tane gol vardır. Adam takibi yapmayıp ceza sahasına ekstra koşucuları falan.
Katılıyorum.
Bunlar bizim hep eleştirdiğimiz noktalardı ama Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçına gelelim.
Evet.
Burada iki açıdan da değerlendirebiliriz. Bir, bir oyuncu sahada rakip takım baskı yaparken sürekli boş alanda doğru şekilde topla buluşuyorsa rakip takımın baskıyı kötü yaptığının da bir göstergesi odur. Buna katılırım ama aynı zamanda oyuncunun da sahayı ne kadar iyi kontrol ettiğinin de bir göstergesidir. Bu bağlamda önemliydi. Yani hakikaten iyiydi Büyükşehir, Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçında.
E, bu bağlamda Fatih Terim'in e, keyfi Belhanda yüzünden biraz kaçmıştır.
Nevzat Dindar.
Ee, yani önemli bir eksiklik. Sonuçta herkesin eleştirdiği dönemde de Fatih Hoca ondan vazgeçmemişti. Ee, takım Erzurum'da, Erzurum kötüydü bu arada. Galatasaray iyi değildi yani. Ben Galatasaray iyi oynadı yorumlarına katılmıyorum.
Performans anlamında Belhanda e, maçın iyilerinden biriydi.
Ben, ben işte Falcao, Belhanda belki biraz. Ama genel olarak Galatasaray'ı beğenmediğimi ifade edeyim. Ee, açıkçası Ankara Gücü ardından Sivas maçları var. Sivas maçında da bence oynaması zor. Çünkü orta derece. Ee, yani Fatih Hoca'nın sürekli planları değişiyor. Orta sahada sürekli işte Etebo ya cezalı oluyor ya işte sakatlık oluyor derken şimdi Belhanda Hoca yine planlarını yeniden bir gözden geçirecek. Çünkü orta sahada zaten problemli. Yani zaten transfer döneminde istediği hamleleri yapamadı.
Hı hı.
Ee, açıkçası şimdi yeniden bir gözden geçirmek durumunda kalacak.
Düne gidelim. Dün sıcak saatler yaşandı Galatasaray'da demiştik. Başkan Mustafa Cengiz'le Teknik Direktör Fatih Terim arasında bir süredir devam eden gerilim sona erdi. Taraflar arasında Türk Telekom Stadındaki görüşmenin ardından şampiyonluk için kenetlenme mesajı verildi.
Çıkacak sonuç merakla beklenirken teknik direktör Terim sosyal medya hesabından her şey yolunda şeklinde bir paylaşım yaptı. Ardından Sarı Kırmızılı Kulüp resmi internet sitesinden görüşmeye dair bir açıklama yayınladı. Açıklamada gündemdeki konuların bazı asılsız iddiaların ve kısa vadeli planların ele alındığı görüşme, kulübümüz menfaatleri çerçevesinde karşılıklı mutabakatla tamamlanmıştır. Görüşmede iki bin yirmi iki bin yirmi bir futbol sezonunu şampiyonlukla tamamlayacağımız inancı ve heyecanı pekiştirilmiştir. yirmi üçüncü şampiyonluğumuz için tüm camiamızı birlik ve beraberlik içerisinde tek vücut halinde hareket etmeye davet ediyoruz. Bu yol şampiyonluk yolu ifadeleri kullanıldı. Bu açıklamanın ardından Galatasaray sosyal medya hesabından Fatih Terim bizim kırmızı çizgimizdir paylaşımı yapıldı.
Evet, dün akşam Fatih Terim Mustafa Cengiz buluşması Türk Telekom Stadında gerçekleşti. Ee, gelen haberler bir anda Fatih Terim gidiyor mu e, haberlerini bize ulaştırdı. Sonrasında e, hoca bir tweet attı, her şey yolunda diye. Ardından Galatasaray cephesinden bir açıklama geldi. Fatih Terim kırmızı çizgimizdir diye. Ama e, dün tabii o kapalı kapılar ardında neler yaşandı?
Evet. Ee, bir kere sondan başlayalım. Şimdi Fatih Terim bizim kırmızı çizgimizdir. Ee, tweet'i, mesajı. Evet, yani Galatasaray taraftarı için öyle. Yani Galatasaray için Fatih Hoca'nın yeri çok farklı ama yani kırmızı çizgimiz dediğiniz Fatih Terim istifaya zorlayan herhalde ben değildim.
Hı hı.
Fatih Terim resmen istifaya zorlandı. E, ve bir sözüm var dedi ve kaldı. Normal şartlarda bizim bildiğimiz, e, tanıdığımız Fatih Terim refleksini göstermedi. Çok sabırlı hareket etti. Gerçekçi olalım. Şimdi istifaya zorlanan Fatih Terim'den kırmızı çizgimiz Fatih Terim'e. Yani nasıl oluyor? Yani nasıl bir anda değişiyor her şey? Şimdi bu bir, yani eleştirim.
Hı hı.
Fatih Terim bizim kırmızı çizgimizdir. Şeyi bana çok şey gelmedi, samimi gelmedi. Evet, Galatasaray için Fatih Terim'in yeri ayrı, doğru da yani Galatasaray taraftarı için önemli bir bölüm için.
Taraftarın kırmızı çizgisi olduğunu biliyoruz Fatih Terim.
Evet, o, o, o konuda zaten hemfikiriz. Şimdi ikincisi bence e, bu görüşmeyle alakalı. Şimdi bu görüşmeyi ilk haber aldığımda ki hemen ben sosyal medyadan ilk ben duyurdum. Normal şartlarda bugün için bir toplantı bekleniyordu. E, ama dün sürpriz bir isim vermeyeyim, kaynağımı belirtmeyeyim. Alakasız bir kaynaktan bana böyle bir bilgi geldi. Hocayı görüşmeye çağırdılar on dört otuzda. Şimdi on beş otuz demek ki hoca biraz geç gitmiş. O, o <laughs> buradan onu alıyorum. iki dakikada gitmemiş. Yani iki dakikada çağırsam gelir deniliyor ya.
Şimdi sabah Turgay Demir de şu yorumu yaptı. Hocanın e, bir yirmi dakika, yarım saat, on beş dakika geç gitmesi bile yönetime verdiği bir mesajdır dedi.
Şimdi ha yönetim mi?
Mesaj mı?
Trafikte sıkışmış olamaz mı?
Şimdi ha yöne, yönetim mi?
<laughs> Tabii ki.
O, bir kere şimdi Mustafa Cengiz Fatih Terim ilişkisi iyi okumak lazım. Ee, ne yaptı Sayın Başkan bugüne kadar? Hocayla hep görüşmelerinde hep birileri yanında oldu. Üçüncü, dördüncü şahıslar hep masada oldular. Hiç baş başa yüz yüze, yani birebir temasları, görüşmeleri olmalı. Şimdi dün ilk kez ki başkan bence bu konuda eksik kalan, yani Fatih Terim, Mustafa Cengiz e, başkan, teknik direktör ilişkisindeki sıkıntı noktalardan bir tanesi buydu. Hep üçüncü şahıslar bir şekilde oldu orada. Halbuki e, başkanla teknik direktörün belki de yüz yüze direkt olarak, yani başkalarının olmasına gerek yok ortamda.
<laughs> Baş başa bir görüşme mi gerek?
Baş başa bir görüşme yapmaları belki de uygundur. Aralarındaki problemi ya da yanlış anlaşılmaları bu şekilde ortadan kaldırabilirler. Bence bu noktada e, Sayın Başkan bir adım attı.